Evet arkadaşlar, bugün sizleri Kel Aliço köyüne götürüyoruz. Kabristanı nerede? Oraya gidiyoruz ve köyünde, kabristanında ziyarette bulunuyoruz. Dualarımızı ediyoruz Aliço Pehlivan için. Evet, İstanbul'dan yola çıktığımızda Tekirdağ'ı geçtikten sonra İpsala Yunanistan sınır kapısına doğru giderken 20 kilometre yakında olan Esetçe köyüne, Esetçe bölgesindeki ilçeden dönüş yaparak Aliço Pehlivan köyüne yolculuğa başlıyoruz. Bu arada 12 Eylül 2025 tarihinde Kel Aliço Pehlivan güreşleri İpsala Er Meydanı da yapılacaktır. Evet, Esetçe Belediyesi hemen İpsala yolu üzerinde tabelasını göreceksiniz. Oradan içeri giriyoruz. Esetçe'nin içinden geçiyoruz. Yaklaşık 5-6 kilometre gittikten sonra da Kel Aliço Pehlivan'ın köyüne gidiyoruz. Köye ismini veren bu yenilmez başpehlivan, kaybetmez başpehlivan, Gaddar lakabı da olan Kel Aliço'nun kafasında saç olmadığı için namı Kel Aliço olarak yürümüş ve 27 kez üst üste başpehlivan olurken 9 kez de altın kemerin sahibi olmuş. Kırkpınar gibi dev bir organizasyonda hiç kimsenin kıramayacağı bir rekoru elinde bulunduruyor. Günümüzde artık 3 yıl üst üste bile başpehlivan olunamıyor. O kadar heybetli, o kadar güçlü bir adammış ki sahaya çıktığı zaman herkes onunla yenilmek için geliyormuş adeta. Güçleri yetmiyormuş. İşte İpsala'nın Ali Pehlivan Köyü. Aliço Pehlivan Köyü'ndeyiz ve hemen bizi karşılayan bir Aliço Pehlivan heykeli görüyoruz. Kel Aliço Plevne Bulgaristan'da doğdu. Bulgaristan'ın en büyük 7. şehri Lofça kasabasında dünyaya geldi. 1922 yılında 77 yaşında Edirne'de hayatını kaybetti ve Edirne'de toprağa verildi. İpsala ilçesi Kel Aliço köyü olarak değiştirildi. Köyünün ismi de bugünlerde torunu Nurialço halen hayatta. Evet, Nurialço tanıdığımız dizi oyuncusu Kel Aliço'nun torunudur.
En son güreş yaptığı isim ise Adalı Halil'dir. 25 yaş küçük genç Cihan Pehlivan'ını da yenerek gücünü ispatlamıştır. Evet, o kadar büyük bir pehlivandı ki köyün ismi onun adı verilirken okula, camiye, hepsine onun ismi verildi.
Evet arkadaşlar, Aliço Pehlivan köyündeyiz.
Kel Aliço Camii, Kel Aliço Ortaokulu, Kel Aliço İlkokulu. Mezarı yaklaşık olarak köyün hemen yan tarafında, sol tarafında yer almaktadır. Mezarlık.
Burada hemen tabelası var. Evet, Aliço Köy Camisi. Evet, burada okullara ve camilere Büyük Pehlivanımızın ismi verilmiş. Burası da Aliço Köy Camii. Buradan size gösterebilirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Efsane pehlivan, büyük pehlivan Kel Aliço'nun kabristanına gelmiş bulunuyoruz. Bakalım nerede? Evet arkadaşlar. Cihan Pehlivanı Büyük Aliço. Namı diğer Kel Aliço ve Gaddar Aliço olarak da isimlendirilmiş, yaptığı güreşlerden dolayı 27 kez evet gelmiş geçmiş en büyük pehlivan. Tartışılacak bir yanı bile yok. Şimdi onun mezarı başındayız.
Arkadaşlar burası büyük bir köy ve mezarlığının kabristanı olarak da burası geçiyor. Kel Aliço buraya hemen şuradan girişi var. Köyün yakınından girişi var. Hemen burada en başta geldiğiniz zaman görebilirsiniz. Mezarı burada. Arka tarafta da diğer Hakkın rahmetine kavuşanlar var. Allah hepinin ruhunu şad etsin. Evet, sol taraftan köy başlıyor. Hemen karşıda cami var. Caminin ismi de Aliço Pehlivan Camii. İlkokul, ortaokul yine onun ismi verilmiş. Köye onun ismi verilmiş. Gerçekten hak ediyor böyle büyük bir pehlivanın. Sırtı yere gelmemiş. Evet, burası gerçekten büyük bir köy. Neredeyse ilçe olabilecek kadar büyüklükte. Koca Hıdır Köyü'ne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Koca Hıdır Köyü İpsala Edirne'deyiz.
300 metre sonra sola dönün.
Sola dönün. 200 metre sonra sola dönün.
Evet, Kocahıdır köyündeyiz. Evet arkadaşlar, geçerken uğradığımız köylerden biri daha İpsala'nın Gündüzler köyündeyiz. Hemen girişinde
Sağa dönün.